Efendim İz Televizyon'da mutlu günler. Ben Özgür Coşkun, Seçime Doğru programında birlikteyiz. Bugün Kuşadası'nda, Kuşadası'nda ele, ele alacağız. Kuşadası'nda seçime doğruyu konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı adayı Sayın Murat Saraç bizlerle birlikte olacak. Kuşadası'nı, geçmiş dönemini, yeni dönemini, yeni projelerini konuşacağız. Kuşadası'ndan geçtiğimiz günler yaşadığımız tüm e, e, çalışmaları ele alacağız. Sayın Saraç hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız Özgür Bey?
Öncelikle adaylığınız hayırlı uğurlu olsun. Kuşadası için hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Umut ediyorum.
Evet, e, İzmirliler Kuşadası, e, Kuşadası halkı Murat Saraç'ı yakından tanıyor. Yani e, köklü bir ailede Kuşadası'nda doğma büyüme e, yaşayan bir e, Murat Saraç var. Ama tanımayanlar, bilmeyenler için kimdir?
Evet, bin dokuz yüz altmış sekiz Aydın Kuşadası doğumluyum. Kuşadalı bir ailenin evladıyım. Ee, çok ünlü Kuşadası'nın turizmi adını taşımaktan gurur duydum. Arap Rıza Saraç'ın oğluyum.
Arap Rıza değil mi? Evet.
Ee, Kuşadası'nda doğduğumuz günden bu yana turizmle ilgileniyoruz.
Evet.
Turizm üzerine faaliyet gösteriyoruz. Bunun yanında e, çeşitli sivil toplum kuruluşlarında da başkanlıklar, e, yöneticilikler gerçekleştiriyorum. İtalya'nın da Aydın ve Kuşadası bölgesinde Fahri Konsolosluğunu gerçekleştiriyorum. Aday adaylığı tarihine kadar. Aday adaylığımızı da dondurduk onu.
Dondurdunuz. Evet. Ama dediğiniz gibi siz Doğu, doğma büyüme dediğiniz gibi beş yüz yıl turizm adını veren bir aileye e, mensupsunuz Kuşadası'nda. Bugün baktığımızda nasıl bir Kuşadası var? Oradan başlayalım mı?
Evet, çok doğru bir şey olur bu, başlangıç olur.
Evet.
Tabii ki bin dokuz yüz altmışlarda, ellilerde biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı sonrasında başlamıştı turizm hareketi.
Evet.
Ee, yeni dönem turizm hareketi diyelim.
Aynen.
Ee, bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler hep e, gerçek turizmi gördüğümüz, yani endüstriyel turizmi yaşamadığımız dönemler oldu.
Hı hı.
Ama seksenlerden sonra doksanlarla birlikte farklı bir turizm anlayışı e, yerleşti dünyaya.
Evet.
E, Kuşadası da bundan nasibini aldı. Zaman zaman bunu betonlaşma olarak gördük. Zaman zaman farklı bir gelişme olarak gördük.
Evet.
E, iki yıl öncesine, üç yıl öncesine kadar da e, yaşadığımız e, küresel salgınla, e, sonrasında ve öncesinde depremle, sürecinde depremle, işte İzmir depremi diye konuşulur ama esas Kuşadası depremidir biliyorsunuz.
Kesinlikle. Konuşuyoruz. Evet.
Kuşadası ile Sisam Adası arasında gerçekleşmiştir ama yıkıcı tarafı İzmir olmuştur.
Evet.
Ee, ve sonrasında da ekonomik krizlerle, Rusya-Ukrayna kriziyle şimdi de maalesef çok acı tablolar yaşadığımız, e, bebekleri kaybettiğimiz, e, çocukların, masumların yok olmuş olduğu bir e, Gazze kriziyle birlikte e, dünyada çok büyük değişiklikler oldu. Çok büyük e, konjonktür farklılıkları olmaya başladı.
Evet.
Bu anlamda da tabii bu turizm de bundan çok etkilenen bir sektör haline geldi. En çok etkilenen sektör oldu.
Kesinlikle.
E, Kuşadası tabii ki turizmin vazgeçilmezi. E, evet, Kruvaziyer limanımızla, e, Efes ve Meryem Ana'yla, bölgemizdeki bütün gezilecek olan alanlarımızla, turistik alanlarımızla, gastronomisiyle Kuşadası çok büyük bir farklılık yaratıyor ve e, her zaman içinde turizm burada var olacak.
Lokomotifi. Evet. Evet.
Ama bunu korumak, geliştirmek, Kuşadası'nın gelişen nüfusuna, büyüyen nüfusuna bunu e, adapte edebilmek, onlara bu turizmi, bu kent kimliğini sevdirebilmek bizlerin elinde.
E, bunun için de çalışmalar yapılması gerekiyor. Bence yeni yeni dönemler başlıyor turizmde. Bunun çok iyi değerlendirilmesi lazım ve gelecek kuşaklara da aktarılması lazım. Kuşadası'nda sayı ne kadar yükselirse yükselsin yaşayan, e, Kuşadası'nda mutlu olmalarının, Kuşadası'nı tanımalarının, sevmelerinin sağlanması ve buradan da e, herkesin turizmle hareket etmesi lazım. Çünkü tanımadığınız, sevmediğiniz yeri veya kendinize ait hissetmediğiniz yeri e, benimseyemezsiniz ve siz de orası için bir şey yapamazsınız. Ama seviyorsanız bulunduğunuz alanı o zaman daha farklı bir şey olur. Tanıyorsanız ki bu yönde geçmişte yapmış olduğumuz birkaç proje vardı. Öğrencilerimizi e, kent kimliği için, kentlerini tanımaları için e, dezavantajlı mahalleler, çok bunu kaldıracağız bu arada dezavantaj kelimesini geldiğimizde ama e, dezavantajlı mahallelerimizdeki öğrencilerimizi alıp e, turizm haftası kapsamında bütün Kuşadası'nı ve Efes'i gezdiriyorduk.
Evet. Evet.
Bir otele götürüyorduk, otellerde nasıl neler yapılır onları anlatıyorduk ve e, kent kimliği yapmaya çalışıyorduk. Bunun çok daha büyük modellerini hep birlikte gerçekleştireceğiz e, göreve geldiğimizde.
Evet. Dediğiniz gibi ama e, Kuşadası'nda e, mutlaka geçen beş yıla bakarsak e, hem turizm anlamında hem e, yerel anlamda, tamam şu an Cumhuriyet Halk Partisi bir belediye ama herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. E, o yüzden siz ben daha iyi yaparım mottosuyla yola çıktınız.
Elbette.
Turizmde başarılarınız ortada, aile anlamda, e, kariyer anlamda. E, kafanızda nasıl bir Kuşadası var? Bugün görüyoruz ki Kuşadası'nda e, yerel hizmetler anlamında e, bayağı çok inanılmaz sıkıntılar var. Günü kurtarma yönü çalışmalar olduğunu çok yakın görüyoruz, bunu hissediyoruz. İzmir'in çok çok bir şekilde belli oluyor. E, siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Elbette daha iyisi için bu bir bayrak yarışıdır.
Evet.
Bu kesinlikle bir demokratik anlayıştır. Ee, daha iyisini yapabilmek için buradayız. Daha farklı şeyleri gündeme getirebilmek için, daha e, farklı odaklara gelebilmek için, insan odaklı çalışabilmek için, insana hizmet ve yatırım yapabilmek için e, bazı çalışmaları yapmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, Kuşadası'nın belli sorunları vardır ama bunların hepsi aşılabilecek şeylerdir. Yalnızca hepimiz birlik olmalıyız. Bir güç birliği ve sinerjinin yaratılması, bir dayanışmanın yaratılması gerekmektedir. Bunu sağladığımız takdirde Kuşadası'nın aşılmayacak hiçbir sorunu yoktur. Elbette ki biz de bunun için talip olduk. Yoksa her şey güllük gülistanlık olsaydı biz de burada bulunmazdık.
Biz bize de gerek kalmazdı diyorsunuz.
Biz de kendi görevlerimize devam ederdik. Ama şu anda daha iyisini yapmak için yapılan hizmetlerden, doğru yapılmış olan bütün hizmetlerden dolayı da teşekkür ederiz. Elbette ki bunu da görmemiz gerekir ama daha iyi bir hizmet verebilmek adına biz de göreve talip oluyoruz.
Evet. Neyse ki bu Kuşadası son zamanlarda inanılmaz bir beton kent haline görmeye başladı Sayın Saraç. Görüyorsunuz yani e, artık mavi, yeşil değil, tamamen bloklar. Kuşadası'nın merkezinde kadar inanılmaz derece. Hatta yaz sezonunda bile durmak bilmeyen bir inşaat sezonu. E, Kuşadası betonlaşıyor.
Ee, şöyle tabii ki çok büyük bir gö- göç alan, göç kelimesini de söylemek istemiyorum ama e, çok ciddi bir nüfus fazlalaşması olan bir şehir.
Evet.
E, altyapıdan çok daha hızlı ilerliyor bazı şeyler. E, işin gerçeği e, yurt dışından Türkiye'de yaşamak için gelenler var. Şimdi düşünürseniz e, Ukrayna-Rusya savaşından dolayı Türkiye'de yaşamak için gelenler var. Bunun yanında deprem nedeniyle çok e, hızlı bir şekilde bir e, ülke içerisinde bir değişim yaşandı, göç dalgası yaşandı.
Evet.
E, tabii ki buna bir anda hizmet verebilmek e, mümkün değil ama bunun altyapısının mutlaka hazırlanması ve e, yeşilin doğaya saygı duyularak, yeşile saygı duyularak e, ve Kuşadası'nın değerlerine de saygı, saygı duyularak bir takım çalışmaların yapılması gerekir.
Evet.
Biz bunların hepsini hep birlikte organize edebiliriz diye düşünüyoruz. Bununla ilgili çok rahatız. E, aksaklıkların hepsini ortadan kaldıracağımızı düşünüyoruz.
Evet. Bir sezon geçirdik. Özellikle bu sezona bakarsak ve geçtiğimiz sezonlara bakarsak bu sezonu nasıl buldunuz Kuşadası'nda? Yani ne kadar verimliydi? Bu konuda yerel yönetimin katkısı ne kadardı?
Ee, Evet, şöyle düşünelim. Ee, geçtiğimiz yıl e, bu revenge turizm diye adlandırdıkları, hani Türkçesini acısını çıkartma turizmi diyebileceğimiz bir turizm sezonu yaşadık. Ondan önceki sezonla birlikte. Çünkü küresel salgın nedeniyle insanlar evlerine kilitlenmişlerdi, dışarıya çıkamamışlardı.
Evet.
Ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorlardı ve bu e, herkes dışarıya çıktı. Bunda devletin de sübvansiyonları oldu. E, ve herkes tatil yaptı. Tatil yapmak istedik. Hepimiz gerçekleştirdik bunu.
Evet.
Ancak e, geçen sene ve bu sene durum biraz değişmeye başladı. Geçen senenin sonralı, sonlarına doğru durum değişmeye başladı. Ee, Ukrayna-Rusya savaşı Şubat ayının sonunda başlamıştı. Bu erken rezervasyonları çok etkilemedi. Belki Mart-Nisan ayındaki rezervasyonları etkiledi. Ama e, bu sene savaşın gerçek etkilerini ciddi anlamda gördük. Avrupa'da da ciddi sıkıntılar yaşandı rezervasyonlar konusunda. Çünkü Rusya çok önemli bir pazar. Türkiye'de birinci sıraya geldi pazar olarak.
Evet.
Alman pazarını da geçmiş gözüküyor. Ee, ve bu sene biz onları gördük. Bir de bunun üzerine ekonomik kriz eklendi. Ekonomik kriz yalnızca Türkiye'de değil, e, dünyada da ciddi anlamda e, farklılıklar yaratıyor. Ve çok çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğimiz bir sezon geçirdik. E, rakamların çok yükselmesi, ayrıca Türkiye'de deprem felaketinin yaşanmış olması çok büyük bir felaketti. Herkesi rahmetle kay- kaybettiklerimiz, herkesi rahmetle anıyorum, saygıyla anıyorum. Çok büyük bir acı geçirdik. E, o da zamanlama olarak çok da e, Türkiye'deki turizm sürecine baktığımızda çok da doğru bir şeyde e, bize e, ters bir zamanda denk geldi.
Evet.
E, onun akabinde de iki kademeli bir seçim geçirdik. O yüzden e, turizm sezonunun bu sene çok çok iyi olduğunu söylememiz mümkün değil.
Evet.
E, buna tabii yerel anlamda katkılar tabii ki e, belli bir noktaya kadar olmuştur ama onun dışında yapılması gereken çok şey olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar da şeydir.
Nedir, açalım mı? Abi şu dosyayı bir açalım artık Sayın Saraç.
Evet. <laughs> E, tabii ki e, şimdi Kuşadası'nda sezonların uzatılması, oradan başlayabiliriz. Farklı farklı şeylere geçebiliriz.
Yani sadece üç ay değil, dediğiniz gibi okullar kapanıp açıldığı dönem değil.
Tabii ki evet, evet. Kesinlikle o süreçte yapılan etkinlikler çok fazla bir şey ifade etmez. Çünkü Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında zaten Kuşadası'nda veya diğer turistik yörelerimizi de katabiliriz bunun içerisine. Zaten bazı etkinlikler oluyor. İnsanlar geliyor ve burada e, pek çok mekanda, iş yeri de kendi işlerini yapıyorlar, kendi etkinliklerini yapıyorlar.
Evet. Evet.
Ama ön ve arka sezonlar, buralarda yapılması gerekenler çok daha önemlidir, çok daha kritiktir. E, festivaller mesela ön ve arka sezonlarda olması gerekir. E, yüksek sezonda yapılan festivalin çok fazla bir e, farklılık yaratma imkanı olmaz. Çünkü zaten yüksek bir sezonda bulunursunuz.
Sizin aynen Altın Güvercin festivaliniz gibi sizin mesela.
Otellerin doluluklarının olduğu gibi şey, yani evet, bu, bunun e, sezonlarının iyi belirlenmesi gerekir.
Evet.
Tarihlerinin çok iyi ayarlanması gerekir. Ve e, tarihlerde de oynamaların yapılmaması gerekir. Bak, e, bir Londra fuarından e, örnek verelim. Birkaç hafta önce gerçekleşti. Londra fuarının tarihleri son derece sabittir. Her yıl belli şeylerdedir.
Evet.
İki gün sonra biliyorsunuz Travel Turkey fuarı başlayacak İzmir'de.
Başlayacak, evet.
E, onun da tarihleri bellidir. Yani yedi ile on iki Aralık arasında mutlaka bunlar yapılır.
Kesinlikle.
E, bizde de tarihleri değiştirilmeden doğru bir şekilde uzun vadeye yayılan e, bir anlayış yapılması gerekir. Festivaller çok çok önemlidir bu arada ama kısa vadede düşünülmemesi gerekir. Uzun vadede ve e, kimlere, hangi hedef kitleye ulaşmak istediğinizi çok iyi belirlemeniz gerekir. Bu anlamda da e, çok iyi organize edilmeli ve tarihleri çok net bir şekilde belirlenmelidir. E, belirlenen tarihlerin de doğruluğunu çok iyi hesaplamamız lazım.
Yani peki şunu söyleyeyim mesela Altın Güvercin e, Festivali turizm sezonunun yapılması uygun mu sizce?
Dediğim gibi yani.
Doğru mu?
Sezon ortası, sezon ortasında yapılmaması gerekir.
Çünkü zaten, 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 zaten o yoğunluk var zaten değil mi?
Benzeri festivaller de aynı şekilde. Evet, tabii tabii.
O, o karşılığı
Yani şimdi otellerin yüzde yüz doluluklarının olduğu bir dönemde festival yapmak çok da mantıklı bir şey değildir. Ama otellerde bir şey varken düşük olduğu, yani ön ve arka sezon dediğimiz Nisan-Mayıs ayları veya Eylül-Ekim aylarında yapacağınız etkinlikler daha çok daha fazla size verim getirir.
bu aylar boş değil mi? Mesela, aynen dediğim gibi Eylül, Eylül Ekim mesela, evet. Sezonun bitme, bitmesine daha yakın böyle.
Biraz daha uzatırsınız. Mesela e, bu Alaçatı Ot Festivali biliyorsunuz tarihler anlamında e, bir biraz öne şey katar, bir örnek vermek gerekirse.
Evet.
E, bunların hepsinin organize edilmesi ve doğru festivalleri doğru zamanlarda yapılması, doğru etkinliklerin doğru zamanlarda yapılması gerekecektir. Bu kolaylıkla halledebileceğimiz konular tabii ki.
Şimdi sezon, Kuşadası sezon bitti.
Bitti. Evet.
Herkes kapandı. Evli evine, köylü köyüne, Kuşadası kaldı kendi halkıyla.
Doğrudur.
Doğru mu? Yani o zaman bu kadar bir turizm cazibesi merkez olmasının bir avantajı var mı şu an Kuşadası'nın?
Doğrudur. Evet.
Sadece üç ay, üç aylık Kuşadası'nı yaşıyoruz.
E, değil tabii ki Kuşadası'nın nüfus arttığı için biraz daha canlanmaya devam ediyor ama bu, burada e, sosyal aktivitelerin şimdi devreye girmesi gerekir.
Evet.
Yani yerli halka yönelik, evet, kesinlikle yerli halka e, Yayılacak, e, e, adanacak ve onlara ilgisini çekecek ve bu arada da dışarıdan da destek alacak.
on iki aya belki yayılabilecek bir turizm.
Ya şu hafta sonu da Kuşadası'nda geçirelim. Bakın şöyle bir şey var, etkinlik var. Her hafta sonu şöyle şöyle bir şeyler var diyebileceğiniz aktif şeyler, etkinliklerin bu dönemde olması gerekir.
Evet.
Yani yaz vakti pek çok etkinlik olurken kışın tamamen ölü bir şehir olması şey olması yani.
Şu an şu an öyle bir şehir. Yani hafta sonu sadece belki oraya birkaç sadece gezmeye, çarşıda ve yürümeye gidersin.
Olmaması gerekir zaten.
Onun dışında şu an, şu an size Kuşadası'nda kışın cezbedecek hiçbir şey yok.
Bunu canlandırmak elimizde, bir anlatmaya çalıştığımızda bu zaten. Ee, bu dönemlerde yerel halka veya dışarıdan iki günlük, günübirlik hafta sonu için gelen kişilere yönelik etkinlikler yapılabilir ve bunlar da tabii çok büyük ses getirir e, ve bölgede canlılık getirir işin gerçeği. Kış vakti kimse e, dükkanları kapalı durmaz.
Şu an öyle mesela değil mi? Bu, bu saatte ve bir hafta içi ve hafta sonları Kuşadası şu an öyle bir sezon yaşıyoruz.
Evet, biraz öyle diyebiliriz yani.
Kiralar zaten yüksek.
Doğrudur. Doğrudur, evet.
Gerçekten evet. Yani Kuşadası'nda iş, işleri anlamak biraz zor. Yani yaşayan bir şehri nasıl bu kadar ölü bir şehir haline getirebilirsiniz? Ben bu kadar ben şaşırıyorum Sayın Saraç.